Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlamadan önce beni izleyen siz güzel takipçilerimi çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden izlediğinizi yorumlar kısmına yazın. Şöyle öncelikle bir bölü iki su bardağı yani bir çay bardağı kadar pirincimi tenceremin içerisine aldım. Üzerine üç yüz elli milim kadar su ilave ediyorum. Öncesinde mutlaka suyumun, e, mililitresini ölçtüm. Kapağını kapatıp bu şekilde pirinçleri pişirmeye bırakıyorum. Tariflerimde verdiğim önemli püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı atlamadan sonuna kadar izleyin. Verdiğim püf noktalar sayesinde tarifleriniz mutlaka tam ölçülü tutacaktır. Hazır Ramazan yaklaşıyorken şöyle sütlü tatlıların olmazsa olmazı sütlacın tam ölçülü tarifini vermek istedim sizler için. Ben evde yapmayı gerçekten çok seviyorum. Çok fazla bizim evde de tüketiliyor. Pirinçlerimi bu şekilde kaynamaya bırakmıştım. Güzelce kaynadı, görüyorsunuz. Bu şekilde olduktan sonra hafif sulu kıvamda ben altını kapatıyorum ve tamamen pişmeye bırakıyorum. Bizim evde diri diri pirinçli sütlaç pek sevilmez. O yüzden bol bol pirinci haşlayarak sütlaç yapmayı tercih ediyorum. Böyle altını kapattım. Görüyorsunuz pirinçlerim çok güzel derecede şişmişler. Böyle birazcık hafif ezdiriyorum ben sürekli karıştırarak ki pirincin suyu da kendini salsın diye. Daha sonrasından üzerine tam bir buçuk litre kadar süt ilave ediyorum. Verdiğim ölçüler bir buçuk litre süt için gereklidir. Yani bu şekildedir. Şöyle sütümü üzerine ekledikten sonra ocağımın altını açabilirim. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyorum. Karıştırdıkça da pirinçler kendini, e, daha güzel şekilde ezilecektir ve aromasını verecektir. Şöyle bol bol güzelce karıştırdıktan sonra şeker koyma aşamasına da geçebiliriz. Biz tatlı sevdiğimiz için iki su bardağı kadar şeker ilave ettim ben içerisine. Dilerseniz şeker miktarını bir buçuk su bardağı olarak da ayarlayabilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şekerin erimesini ve sütün kaynamasını bekliyorum. Eğer tarifimde aklınıza takılan yerler olur ise onları yorumlar kısmında sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Güzel sorularınız, değerli düşünceleriniz benim için gerçekten çok önemli. Ben şöyle sütümü kaynamaya bırakırken nişastasını da ayarlayalım. Öncelikle bir adet yumurta sarısı kullanıyor olacağım. Öncelikle yumurta sarımı güzelce çırpıyorum.
Ben tadını böyle daha güzel üstü kızardığı için yumurta sarısını mutlaka ekliyorum. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar su ilave ediyorum ve yumurta sarımı çırpmaya devam ediyorum. Bu ben toplamda dört kaşık nişasta kullandım. Buğday ya da mısır nişastası fark etmez ama ben yine de mısır nişastası kullanmayı tercih ediyorum. iki üç yemek kaşığı kadar su ilave edip bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Eğer evinizde pirinç unu varsa onunla da gerçekten çok lezzetli olacaktır. Eğer nişastasız da yapıyorsanız bu orijinal tarif daha daha da güzel olacaktır. Ben şöyle hızlı olması açısından bu şekilde nişasta ve yumurtayı kullanmayı tercih ediyorum. Yumurta da çok güzel kızardığı için mutlaka ama mutlaka tercih edelim. Özellikle fırın sütlaçlarımızda. Şöyle sosunu da hazırladıktan sonra gelelim sütümüzü kaynamış mı bir bakalım. Şöyle ben biraz havalandıra havalandıra pişiriyorum. Mutlaka şeker ile kaynatıyorum sütümü. Şöyle şimdi yaptığımız sosu üzerine ekleyelim. Yavaş yavaş ekledikçe siz de göreceksiniz zaten kıvam alacaktır. Asla sütlaç yapamıyorum diyenler bu tarife gönül rahatlığıyla deneyebilirler. Ben yaptığım ve beğendiğim diğer sütlü tatlılarımı da videonun sonuna ekliyor olacağım. Onları da mutlaka ama mutlaka izleyin. Eğer sizin de yaptığınız ve beğendiğiniz güzel, değişik sütlü tatlılar var ise onları da yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum ve tariflerinizi denemeyi gerçekten çok istiyorum. Şöyle havalandıra havalandıra mutlaka karıştırıyorum sütlacımı. Gittikçe koyulacaktır zaten. Bakın görüyorsunuz kaynadıktan sonra tam istediğim kıvamı elde etmiş oldum. Kanalıma hala abone değilseniz bu aşamada kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Tariflerime yorum ve beğeni bırakarak da bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Şöyle şimdi sütlacımı kaselerimin içerisine bölüştürüyorum. Eğer bu tarifimi çok beğendiyseniz ve arkadaşlarınıza da göndermek istiyorsanız aşağıda yer alan paylaş butonundan arkadaşlarınıza kolaylıkla gönderebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olduktan sonra bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Eğer sizler de benim gibi böyle sütlü tatlıları çok seviyorsanız aşağıya yorumlar kısmına kalp bırakmayı unutmayınız. Güzel kalplerinizi de bekliyor olacağım. Böyle bol bol ölçülü yapmayı tercih ettim. Görüyorsunuz bir tencere sütlaç bizim evde gerçekten çok seviliyor ve çok tüketiliyor. Sandığımdan daha fazla kase çıktığı için de tepsimi değiştirdim. Bu şekilde bir sürü sütlaç elde etmiş oldum. Şimdi fırına göndermeden önce üzerlerinin çok güzel derecede kızarması için ben mutlaka ama mutlaka üzerine şeker serpmeyi tercih ediyorum. Şeker sayesinde üzerleri çok çabuk ve çok güzel şekilde kızarmış oluyorlar.
Şöyle hızlıca bol bol her yerine şeker serpelim. Bu sırada sadece fırınımın üst ayarını açıyor olacağım. Mutlaka sadece fırının üst ayarını açalım. Şimdi iki yüz derece ortalama, hatta iki yüz yirmi derece fırınımda on beş yirmi dakika içerisinde hazır olacaktır. Fırınıma koyduktan sonra sütlaçların yarısına gelecek şekilde kenardan su ekliyorum. Zaten siz de görüyorsunuz. Fırında eklemeyi tercih ediyorum. Bu şekilde koca ağır tepsiyi kaldırmak zorunda kalmıyorum. Şöyle üzerleri kızarmaya başladı. Tamamen yanık forma gelinceye kadar kızartmayı tercih ettim. Çok da güzel kızardılar. Şimdi tepsimizi çıkaralım. Şöyle ay çok güzel olmuş sütlaçlarım. Görüyorsunuz zaten, mutlaka ama mutlaka bu tarifimi deneyin. Bol bol, bol malzemeli, bol güzel şekerli bir sütlaç. Şöyle şimdi soğuması için tepsimin içerisine alıyor olacağım kenarıya. Hemen çıkarmaya özen gösteriyorum. Sıcak sıcak, sıcak suyun üzerinde kalmamaları gerekiyor. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Ben şöyle hepsini çıkardıktan sonra üzerlerine birer kaşık fındık eklemeyi tercih ediyorum. Fındıklı gerçekten çok güzel oluyor. Siz de mutlaka fındık, ceviz, tarçın veya antep fıstığı ekleyerek servis edebilirsiniz. Beni hangi ülke veya şehirden izlediğinizi de yorumlar kısmına yazın. Güzel ülkelerinize selam gönderelim. Aynı zamanda kanalıma yorum ve beğeni de bırakmayı unutmayınız. Beni ilk bu tarifimle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip ziyaret etmişken de abone olursanız çok mutlu olurum. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.